Yani normal bir insan o ona yönelip de çıkartma işleminde böyle titreyerek bayıldığı diyor. Bunun akraba <laughs> şeydi, anlaşmalı şey değil ya. Hiç Efendim şimdi onda huddam var.
Nasıl yaptı efendim onu?
O huddam yardımıyla efendim okuyor. Ona göre bir daire çiziyorlar. Bir şeyler yapıyor. Ben bu işten anlamam. Ha, ben kimseye de böyle bir şey yapmış değilim, yapamam. Ben yalnız Arifan dergisinde benim her sayının sonlarında vardır. Mesela bunda var. Bütün büyülere ilaç. Nedir? Bakara suresi, şu suresi, bu suresi, bütün ayetleri yazmışımdır. Şu ayetleri okuyun üç kere. Hatta orada diyor ki okuma bilmiyorsan 70 ayet-el kürsiyi kasete al. Koy başına dinlesin diyor. 70 ayet-el kürsüden kaçmayan cin <laughs> gelsin beri diyor. Yani ben adama şunu diyorum. Böyle cinci büyü...
Gelsin beni.
Ya babacığım gidip cinci büyücüye gitme noktasında çok büyük sıkıntılar var. Namus sıkıntıları var. Yok efendim elleyeceğim, değeceğim, daha iyi tesir etsin, bilmem göbeğine yazacağım. Böyle bir kitapsızlıklar var. Para işleri var. Namus işleri var. Milleti mahvetme işleri var. Onun için biz bunu tavsiye edemeyiz. Biz burada her dergide bu hususta yazarız. Cinden korunmak. Ayet var, hadis var. Şunu oku. Ya surdan 33 ayet var. Benim dualarım kitabında geçiyor.
Peki bütün cinler kötü müdür?
Olur mu canım? Aynı insanlar gibi. İyisi yalnız cinlerde yalancılık çok fazladır. Müslümanlarında bile doğru söyleyen çok azdır.
Bizim memleket o zaman cin dolu.
Yani şimdi insanlar cinleri belki sollamış olabilir, onu bilmiyorum.
Olabilir.
Eski cinlerden, insanlardan bahsediyorum.
Evet.
Bu noktada işte Akif'in dediği gibi nerede bir Müslüman görsem her biri makberdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir demiş. Şimdi o şimdiki Müslümanları baz almayalım. Ama bunlarda yalan çoktur, uyduruk çoktur. Bunlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gönderilene kadar göklerde oturakları vardı. Bunlar birbirinin üstüne biner çıkarlar. Göklerde otururlar.
Peki bunlar da ürer mi insanlar gibi?
Tabii üremeleri var. Hem de çok 10-10 doğururlar köpek gibi böyle.
10 mon doğururlar.
Tabii tabii 9-10 doğururlar.
Peki şimdi okuyoruz.
Bir de çok uzun yaşarlar.
Onu söylediniz, Peygamber Efendimiz'i görenler vardır diye.
Şimdi yani o şu andaki kesin demiyorum, onu diyenler var ama bir kitapta 140 sene sonra sahabeden son cin vefat etti diye sahih bir kitapta gördüm.
Şimdi bir de cin resimleri var. Cin tasvirleri var çizilmiş. Görüyorum.
Ya şöyle onu gören biri nasıl ki şimdi adam bir Abdülkadir Geylani'nin Ahmet Rufai'nin resmi var Osmanlı zamanında. Resmi olması mümkün değil. Zuhurat'ta görmüş, çizdirmiş yani.
Çizilmiş işte. Bu çizimler var cinlerle ilgili.
Çizimler var. Ne kadar yansıtırsa.
Şimdi oldukça çirkinler.
Ama şimdi sen onlar o şekilde değil ki bir de baktın siyah kedi köpek şekline girdi.
Ha şekilde değiştiriyorlar.
Oo. Zaten hadis-i şerifte diyor ki yılanlar meselesinde falan hep Süleyman Aleyhisselam'ın onlarla ilgisi var. Süleyman Aleyhisselam'a Allah Teala sekharnâ rüzgarı emrine verdim, cinleri emrine verdim. Cinler hakkında Süleyman Aleyhisselam için ya'melûne lehu mâ yeşâ meharib mihraplar yapıyorlardı ve temasil heykeller ve cifâni kelceva kudûr rasiyat, öyle kazanlar yapmışlar ki yani bir ümmet içine girer. Cinlere çok o mermerler çıkarttırıyordu. Mescid-i Aksa'nın imarında denizin diplerinden cevherler mücevherler çıkarttırıyordu. Ve mineşşeyatîni men yehûsûne lehu Enbiya suresi. Şeytanlar ve cinlerden onun için dalgıçlık yapanlar var diyor. Dalgıçlığı söylüyor. Denizin en derin yerinden. Süleyman Aleyhisselam. Şimdi diyor teknoloji ileride. Ne teknoloji ileride? Kapağını kapatamadı. Şeyin bir şey patladı da dibinde.
Petrol.
Kaç aydır memleket dünyayı batırdı. Cinler en dibine inerler.
Cinlerden isteselerdi petrolün sızıntısı engellerdi.
Ama Yahudilerin cinlerle irtibatı ve onları kullandıkları söyleniyor.
Allah Allah.
Evet efendim. Sihirde de çok mahirdirler. Büyü zaten o Süleyman Aleyhisselam kürsüsünün altından o şeytanı çıkarttı büyük kitapları. Ve tebe'u mâ tetlü şeyatîn alâ mülki Süleyman diyor Bekara suresi. Süleyman'ın saltanatı zamanında şeytanların okuduklarına uydular diyor. Allah'ın kitabını bıraktılar. Çünkü şeytanlar büyük kitaplarını yığdılar. Süleyman Aleyhisselam ölene kadar kimse, Süleyman Aleyhisselam ölünce şeytanların verdiği akılla kazın bunlar, kazdılar. Bir de baklar büyük kitapları çıkınca Süleyman cinlere, insanlara bu kitaplarla hükmediyordu diye şeytan yutturdu bu büyüyü. Ama en gelişmiş şekli onlardadır. Ve dünyada da şu anda çok büyük operasyonlarda yardım alıyorlar.
Cinlerden.
Evet, bunu ben söylüyorum. Belki kendileri inkar eder. Bu işin ilmi ispatları da var.
Peki hocam bazıları diyorlar ki işte benim cinlerle evliyim. Cinlerle ilişkiye giriyorum. Mümkün müdür öyle bir şey?
Olabilir efendim, olabilir efendim. Ben bunları inkar edenlerden değilim. Olabilir ama havanar meşrebi gelmez sülüke diyor İsmet Garibullah Hazretleri. Yani bunlar müridi de vardı. Mesela İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi orada diyor. Cinlere tarikat talimi babı. Risale-i Kutsiye'de tasavvuf kitaplarında vardır. Tarikat talimi babı vardır. Yalnız diyor ki bunlar çok yalan söyler. Sülüke de gelmez yani manevi terbiyeye pek uymaz. Bunlara dikkatli davranmak lazım falan. Şimdi burada bir zat vardı. Bandırma'da rahmetli vefat etti. Ben küçüklüğüm, gençliğimde ama iyi hatırlıyorum ondan. Haşim Baba diye orada bir zat vardı. Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin onlar müritleriydi. Diyor ki Haşim Baba cinlerden evlendi diyor. Ali Haydar Efendi de buna dedi ki malum olmuş. Dedi ona ki diyor sen böyle bir şey yaptın. Evet yaptım efendim dedi. Evladım bu gelmez yani senin tasavvufunu bozar, her şeyini bozar, cinlerden hanım seni mahveder. Şudur budur boşayacaksın dedi. Şeyhinin emri diye boşamaya karar aldı ama diyor. Bunlardan da korku var. Bunlara bir girdim mi çıkma meselesi. Çünkü bunlar boşadı diyor. Boşayınca diyor bir mahkeme kurdular, bunu aldılar. Aynı mahkemeleri var. 4 tane böyle sarıklı marıklı kılıkları.
Şeyhülislam toplanmış.
Cinlerin.
Cin Şeyhülislam.
Cinlerin tabii cinlerin mahkemesi var. Ve cin kadısı.
Cin kadısı.
Dedi ki diyor bu hanımını boşadın. Evet boşadım dedi. Dedi ki diyor sen ne memnuniyetsizliğin var? Ne hakkını ne eksik etti? Meşru delili ne? Bir şey yok efendim diyor. Nasıl boşarsın? Şeyhim var benim Ali Haydar Efendi. O boşamamı emretti. Öyle mi diyor? Dördü kafa kafaya. O Haşim Baba anlatırmış bunu. Ben onları tanımıyorum. Ama bana anlatan da 80-90 yaşındaydı 30 sene evvel. Kafa kafaya vermiş. Bunu şey hepimizi yakar demişler. Beraat. Bir de Of'ta, Trabzon Of'tan bizim Mahmut Efendi Hazretleri'nden dinledim ki böyle sabit bir hadis. Yılan öldürüyor adamın biri tarlada. Bu çok önemli bir meseledir.
Yani normal.
Normal yılan öldürüyor. Yılan öldürünce bir gün, o öldürdüğü gün akşam namazında adam camiye, cemaata giderken merdivenden kapılıyor. Tehvi ayette de var. Ne fetehtafu şeyatin. Şeytanların kaptığı adam gibi diyor. Ve bu Kur'an'da da geçiyor. Cinlerin gıylan denir onlara. Gıylan bu işte bu kara goncula moncula gibi şeyler. Evet. Adamı alırlar çölün ortasına. Evkelledi istehvetü şeyatinu fil ardı hayran. Cinlerin diyor çölün ortasına şaşkın vaziyette attığı adam gibi falan müşriklerden misal verirken onu misal veriyor şaşkınlığını. Kur'an'da da var. Bu sefer adamı kapıyorlar götürüyorlar mahkemeye. Yine böyle İslami mahkeme Müslümanlara çatmış. Yani Allah da Müslüman öldürmüş. Adam da o ofluların en şeyi bile birkaç hadis bilir. Yani o hocalıkları var. Şimdi aynen adama musallada bir cenaze gösteriyorlar. Adam anlamıyor. Adamı evden arıyorlar, yok. Camiden cemaate soruyorlar, camiye geldi. Yok, hiçbir şey yok. Merdivenden kapmışlar. İşte Kur'an'da o kapılan diyor. Şeytanın kaptıkları diye ayette de geçer. Kapılmış adam yani, getirdiler. Adam bir yere götürüyor. Artık ne alem ise. Bir yere götürüyorlar.
Hocam bu palavra olmasın.
Değil.
Adam çapkınlığa gitmiştir. Cinler kaptı falan diye.
Yok babam şimdi bak meseleyi anla. Adamın dediği. Burada bir ilmi mesele var. O da nedir? Efendim diyor ki yok o değil mesele.
Olmaz. Neredeydin bey? Cinler kapmıştı.
Adamın anlattığı mühim. Adam geldiğinde diyor ki dediler ki bu şeyi sen öldürdün. Kısas yapacağız. Yılan, ama adam yılan öldürdü halbuki. Ama o bayağı bir mücessem bir şey. Musalla gibi. Ya diyor ben bunu öldürmedim. E diyorlar sen bugün yılan öldürdün ya. Evet o buydu.
Ben ne bileyim.
Adam diyor ne bileyim adamı şey edecekler. Adama diyor ki niye dayanarak öldürdün? Adam da hadis bilmekte. Buhari hadis. Uktülül esvedeyn velev kuntum fissalah diyor. İki siyahı öldürün diyor. Yılanla akrebi diyor. Namazda da olsanız, Kabe'de de olsanız diyor. Diyorlar hadis sahih mi bakalım? Onlar muhaddislerine Şeyhülislam'da müracaat. Mahkeme bekliyor.
Kendi muhaddisleri var.
Tabii efendim onlar interneti çok eskiden kurmuştu da onlar hızlı hareket ederler. Ondan sonra cevap geliyor.
Cinler internet eskiden kurmuştu.
Cevap geliyor, hadis sahihtir. Ve beraat etmek zorunda veriyor.
Nerede diyor?
Bu sefer ne oluyor? Kendi adamları maktul oldu ya, ona diyor ki niye bu şekle girdin o zaman?
Öldürülmeyi hak eden şekle girdin.
Hakikaten şekle girdi.
Şimdi bu bir ilimdir. Buna inansan da olur dinleyenlerimiz, inanmasa da olur. İmanın şartı değil.
Hocam onların
Hani Diyanet İşleri Başkanı demiş ya, türban ön şart değil falan.
Hocam şimdi bu bahane veriyor. Bu millete bahane verici var ya, ben söyleyeyim bak, bu karısı kocası arayıp da bulamayanlar diyecek ki beni cinler kapmıştı götürmüşlerdi.
<laughs> Şimdi ben onu bilmem babacığım. Ben bunu müşahhas bir adam
Bir de mahkeme uydurursun ya yolda gelirken kedi ezdim meğersem cinmiş beni mahkemeye götürdüler.
ama bu kadar uydurmak zor. Yani tamam çapkınlığa gidilir de bu kadar uydurmak için adam çapkınlığa gitmez. Bu kadar nasıl uyduracak ya?
Bu kadar uydurmak için uyanık olmak lazım.
Uyanığın da üstü bu. Bu hadis, madis, Şeyhülislam, muhaddis, cinler alemi bayağı bir
hocam orada bir şey söylediniz.
Demek ki ne kadar bilirsen o kadar uydurabilirsin hocam.
şey.
Bir şey söylediniz. Türban ön şart değil mi?
Ya Diyanet Reisi mübarek demiş ki efendim dinde var ama ön şart değil. Bunu demeye lüzum yok ki, bu kelamı zaittir.
Bilinen bir şey zaten. Bilinen bir şey.
Namaz kılmak da ön şart değil. Ama dinde varsa onu söyle, bu ön şart değil demeye bir lüzum yok ya. Bu da şimdi ön şart değil yani. İnanmayabilirler. Buna inanmayabilirler ama türban işinde türban demiyorum ben ona. Örtünme diye.